Herkese merhaba. Artık yaz geldi. Dışarıda güneş varken, sıcak bir hava varken evde oturup da uzun uzun dizi izlemek istemiyoruz. Bu yüzden de genelde kısa dizileri tercih ediyoruz. Sonu bir an önce belli olsun ama tabii ki aynı zamanda da dizi olsun ki karakterlerle de yakınlık kuralım istiyoruz. Bugün ben size mini dizi tavsiyelerimle geldim. Konuyu uzatmadan hemen başlıyorum. The Serpent, iki bin yirmi bir yapımı olan bu dizinin I M D B puanı yedi nokta yedi. Netflix'e yayınlandı ve son zamanlarda dünya genelinde büyük ilgi uyandırdı. Dizinin çoğu Tayland'da çekildi fakat Delhi, Katmandu, Afganistan ve Paris gibi diğer yerler için görsel efektler ve kostümler kullanıldı. Dizi sekiz bölümden oluşuyor. Konusuna gelince bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Güneydoğu Asya'daki çeşitli ülkelere seyahat eden gençler ortadan kayboluyorlar. Ve daha sonra cinayette kurban gittikleri ortaya çıkıyor. The Serpent ise bu cinayetlerden sorumlu tutuluyor. Dünyanın farklı ülkelerinde hakkında arama emri çıkartılıyor. Dizi bu suçlunun ortaya çıkışını, neler yaptığını ve sonrasında yaşananları anlatıyor. Bu arada dizide İlker Kaleli de oynuyor. Bu da, e, ufak bir dipnot olsun sizin için. When They See Us. I M D B puanımız sekiz nokta dokuz, oldukça yüksek. İşlemedikleri bir suç yüzünden hapse giren beş gencin hikayesi konu ediliyor burada. Gerçek bir hikaye. Olay Central Park'ta geçiyor. Ee, koşuya çıkan bir kadın cinsel saldırıya uğruyor ve başına aldığı darbeler sonucunda bilincini kaybediyor. Polisler de o anda parkta bulunan, e, birçok genci gözaltına alıyor. Fakat bunların içinde sadece beş tanesi yargılanıyor. Fakat o dönemde, e, bu gençler sadece masumiyetlerini ispatlamaya çalışmıyorlar. Aynı zamanda da ırkçılıkla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Mini bir dizi ama gerçekten etkisi çok uzun sürecek bir dizi olduğunu düşünüyorum. Gözlerinin Ardında iki bin yirmi bir yapımı olan dizimizin I M D B puanı yedi nokta iki. Dizi kendisiyle aynı ismi taşıyan bir kitaptan uyarlanmış. Konusuna gelince bir psikiyatri kliniğinde sekreterlik yapan Louis bir gece adamın biriyle bir barda tanışıyor. Ertesi gün işe gittiğinde yeni bir doktorun işe başladığını öğreniyor. Ve baktığında görüyor ki bu yeni başlayan doktor dün barda tanıştığı adam. Aynı zamanda da bu adam evli, Louis ise bekar ve bir tane çocuğu var. Louis, David ve David'in eşi arasında geçen bir aşk üçgenini izliyorsunuz. Ama inanın bana bu kadar basit bir senaryosu yok. Gerçekten izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çok şaşıracaksınız. The Spy. iki bin on dokuz yapımı olan dizimizin I M D B puanı yedi nokta dokuz. Dizimiz gerçek bir hikayeden alınmış. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geçiyor. İsrail'in ünlü ajanı Eli Cohen'in hikayesi anlatılıyor dizide.
İsrail ajanı olarak Suriye'ye gönderilen Cohen Şam'da yaşamaya başlıyor. Kısa sürede yüksek sosyeteye giriyor ve onlar tarafından kabul ediliyor, benimseniyor. Ve bir süre sonra Şam siyasetinde aynı zamanda da uluslararası siyasette önemli bir rol oynuyor. Bodyguard. iki bin on sekiz yapımı olan dizimizin I M D B puanı sekiz nokta bir. Konusuna gelince ana karakterimiz olan David Budd özel koruma memuru olarak çalışmaktadır. Cesur ve görevine aşık olan bu adam bir gün kendisini terör saldırısının ortasında bulur. Bu saldırıdaki başarısından dolayı İçişleri Bakanı'nı korumakla görevlendirilir. Yalnız bir problem vardır. David'in ve İçişleri Bakanı'nın siyaseti, düşünceleri birbirinin tam zıttıdır. David görev aşkıyla görevine devam edebilecek mi? Yoksa düşüncelerinin peşinden mi gidecek? Bu dizide bunları izliyorsunuz. Sizler için seçtiğim diziler bunlardı. Hepsini severek izledim. Sizlerin de izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere.